Nereye gidiyorsun sandalyeyle?
Evet. Kedi dilimizi açıyoruz. Sanırım bir paketi yeterli olacak. Sürekli gördüğüm bir tarifte alternatif ve pratik olması nedeniyle deneyeceğim. Kedi dillerimi yaptığım pudingime şöyle parçalar halinde koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi küçük yardımcımla yapıyoruz. Hayır, şimdi karıştırmayacağız anneciğim. Tamam dur, önce parçalıyoruz. Al, al. <laughs> Meraklı. Evet, şimdi de soyup hazırladığım muzlarımızı dilimleyeceğiz. Dur bebeğim, bebeğim dur, hayır. Sana veremem anneciğim. Evet, muzlarımızı dilimliyoruz. Şöyle. Tarifte çilek de vardı ama arkadaşlar ben şu anda çok mevsim olmadığı için çileği almadım. Evet, muzlarımızı da dilimledik ve şöyle bir karıştırıyoruz. Bakalım, ben de çok merak ediyorum gerçekten nasıl bir şey olacak. Yani hafif bir tatlı gibi görünüyor. Sanki biraz daha ama kedi dili şişer mi? Yok şimdi. Neyse böyle olsun. Tamam. Sonra kaplarımıza şöyle boşaltıyoruz kaplarımıza. Evet, birazcık da şöyle Hindistan ceviziyle süsleyelim diyorum üstünü. Siz isterseniz Antep fıstığı falan süsleyebilirsiniz. Bir dahakinde şeyi deneyelim diyorum ya. Bence çok güzel olabilir üstünde. Şey içinde. Evet.
Böyle süsledik. Ha, şimdi aklıma geldi. Bir dahakinde bence chia tohumuyla içine katılabilir. Bence güzel bir aroma verebilir diye düşünüyorum chia tohumu. Ne dersiniz? Ya da deneyen oldu mu? Deneyen olmadıysa bir dahakinde chia tohumlu, muzlu ve çileklisini deneyelim arkadaşlar. Evet, soğuduğunda ve tadına baktığımda sizinle deneyimlerimi paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.